Kişinin ölümüne neden olan ölümcül virüs Amerika'ya ulaştı. Dünyada salgın alarmı verildi.
Bu anda neler yaşanıyor? Korku filmi gibi görüntüler ekranlarda.
Şu anda şehirden çıkışlar kesinlikle imkansız. Asker ve polis tamamıyla yolları kapatmış durumda.
Çin dışındaki en az 15 ülkede koronavirüs vakalarına rastlandı.
Across the country, bars, restaurants, sports.
Hospital systems in particular.
Sağlık Bakanı Koca şimdiye kadar Türkiye'de o virüse rastlanmadığını açıkladı.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Normal şartlarda maske takmaya gerek yok.
Aynı temas çevresi, aynı aile içinde 3 yeni tanı daha koyduğumuzu söylemek zorundayım. Bugün ilk kez bir hastamı kaybettim.
30 büyük şehrimizde ve Zonguldak ilimizde bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla birlikte.
Onurla yürüttüğüm İçişleri Bakanlığı görevinden ayrılıyorum. Tüm dostlara, mesai arkadaşlarıma Allah'a ısmarladık. Allah milletimizi korusun. Saygılarımla Süleyman Soylu.
İstifa ettiğini açıkladı. Sosyal medya hesabından yaptı bunu. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan istifayı kabul etmedi.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun görevine devam edecek olması Türkiye'nin dört bir yanında sevinçle karşılandı. Soylu'ya destek için sokağa çıkanlar sloganlar attı.
İspanya'ya bir uçak dolusu malzemeyi çarşamba günü inşallah naklediyoruz.
Ankara'dan kalkan Koca Yusuf isimli kargo uçağı yardımları ulaştırınca Türkiye'ye teşekkür mesajları yağdı.
Maske yetişmiyor. Fiyatlarsa uyarılara rağmen hala ateş pahası.
Maske ve dezenfektan konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyoruz.
Şu anda iki katlı ve üç katlı maskemiz elimizde yok.
Koronavirüsle mücadele eden sağlık çalışanlarına alkışlarla moral verdi.
Yani binlerle konuşabiliriz artık vaka sayısı olarak.
Hasta sayısı, hasta semptomu olan kişilerden bahsediyoruz.
Biz bize yeteriz Türkiye.
Kara gün düşünmeden ülke yönetmek nasıl olmuş örneği burada sevgili izleyiciler.
Hastanelerde yer kalmadı iddiasına Sağlık Bakanı'ndan yanıt rakamlarla geldi.
Kapatılırsa bile bizim ayakta durma şansımız yok. İşçi derseniz işçiyi de çalıştırma şansımız kalmadı.
Çarşı pazar el yakıyor.
Dolayısıyla üreticide ucuz, tüketicide pahalı sistemine artık bir dur denilmesi gerekiyor.
5 veya 6 haftalık zaman diliminde faz 1 bitmiş olur. 50 milyon aşı için imza attık. Aşılarımız bir aksilik olmazsa Pazarı pazartesiye bağlayan gece yola çıktı. Muhtemelen 10 gün içerisinde gelmiş olacak.
Yani 25 yıl burayı işletecekler ve biz de her yıl belli bir bedeli ödeyeceğiz.
Biz kendimiz yapsak da bu toplam rakamın yarısını zaten yine veriyor olacağız.
Kendi başlarına yardım toplamaya, benzeri işler yapmaya kalkışıyorlar.
Ankara ve İstanbul belediyelerin paralarına el koymuşlar.
CHP, CHP.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
CHP.
Ekonomi PowerPoint sunumlarıyla değil, yatırımla, üretimle ayağa kalkar. Bak burası önemli.
15 sağlık çalışanı daha hayatını kaybetti.
Milliyet Bağı kurulursa gerekli işlemler yapılıyor.
Türk Tabipleri Birliği hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının isimlerini unutturmamak için bir sayfa hazırladı.
Kimin cebinde doğru düzgün? 100 lira desem var mı cebinde? Yok der adam. Bu yaştan sonra kim çalıştıracak?
Şu an Der ki hayvanlarını sat git başka bir iş yap. Ne iş yapabilirsin hele hele şu pandemi döneminde.
Dedim ki telefonu kaça aldın? Dedi ki 3400 lira mı dedi, 4500 lira.
Ya böyle bir şey olur mu ya? Bizi batırdık, Allah çarpsın batırdık ya.
Berat Albayrak'ın sosyal medya hesabından istifa açıklaması yapması gündeme bomba gibi düştü.
Damat kadar taş düşsün başınıza.
Uzun süre iş arayan gençlerin sayısı 541 bine çıktı.
Mesele iş beğenmemezliktir.
Önce Covid-19 salgını diyoruz çünkü durum endişe verici.
Hafta sonları tedarik ve üretim zincirleri aksamayacak şekilde saat 10 ile 20 saatleri dışında sokağa çıkma sınırlaması uygulanacak.
Millet koronadan ölmeyecek, yokluktan ölecek.
Alışveriş merkezleri, marketler, restoranlar, berber ve kuaförler gibi işletmelerin çalışma süreleri saat 10 ile 20 arası olarak sınırlanacak.
Abi adam sesi gelmiyor amına koyayım ya.
Salgının olduğu bir dönemde kongre yapıyoruz ve Rize'de salon lebalep dolu.
Taraf olduğu Uluslararası İstanbul Sözleşmesi'nden çekildi.
Sözleşme 10 yıldan bir yürürlükte. Ancak kalıcı cinayetler durdu mu? Durmadı.
Tabii bu gece yarısı açıklamaları her ne hikmetse ne zaman olduğunda biz hep askeri muhtıraları hatırlıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret suçlaması ve soruşturmalarıyla karşı karşıya.
Aslına bakarsanız ortada 128 milyar dolar diye bir rakam, gerçekle ilişkisi olan bir rakam yok.
Belediyenin çalışanlarını eğitim için Almanya'ya gönderiyor. Diyor ki işte orada bir program var. Orada öğrensinler. Geri dönüp bunu ülkemizde Malatya'da uygulamaya başlasınlar. Bütün amaç bu. Ancak eğitim süresi doluyor Almanya'da. O 45 kişiden giden 45 kişiden 43'ü dönmüyor.
Kalan mallardan az bir şey topluyoruz. Poşetin içine atıp gelen müşterilere veriyoruz. Şimdi atıkları toplayanlar var. Halde bile var yani düşün. Hale bile geliyorlar.
Dolar yok ki ne var? Ha, cebimde 1 lira para var. Ha, 1 lira başka yok vallahi. Ha, 1 liradan başka neyi çıkardın?
Bir şey işte 5 kilo teneke yağın siz de biliyorsunuz kaç para olduğunu. 2 ay önce 37 liraydı, şu anda 65-68 lira.
İhtiyaç sahibi ailelerimize ücretsiz olarak dağıtılmaktadır.
Bayrakla patates taşıyan, törenle patates karşılayan bir tabloyu Türkiye yaşıyor.
Neyle yapacağım? Soğanı yapmak için yağ lazım. Yemeğe katmak için yemeklik lazım. Kuru kuruya kurbanın olayım.
Laf kalabalığı yapmayın, gürültü yapmayın. Şu soruya yanıt verin. Bu 127 milyar dolar nerede?
Perşembe akşamı saat 19'dan başlayıp 17 Mayıs 2021 Pazartesi sabah 5'e kadar sürecek şekilde tam kapanmaya geçiyoruz.
Babasına hayrına kimse bize para vermiyor. Mecbur yani, kimse vermediği için parasız eve gideceğiz yani, elim boş eve gideceğim yani.
Bir yasak geldi alkol satışı ile alakalı. Bu alınan yasak tamamen otoritenin yeme içme kültürüne yapmış olduğu, özel yaşama yapmış olduğu bir müdahaledir ve ideolojik alınmış bir karardır.
Tabii herkesin dikkatini çekmiştir. Bu tam kapanmada istisnalar yasaklılardan fazla. Hadi istisnalar kaideyi bozmaz diyelim ama burada bozacak kaide de yok gibi. Bu daha çok böyle içine kapanma gibi bir şey mi? Bakalım göreceğiz artık, kısmet.
Sorumlu hepimiziz. 84 milyon.